on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Nevşehir'de coşkulu bir şekilde kutlandı. Her yıl olduğu gibi bu yılda on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla kutlamalar coşku içerisinde yapıldı. Sabah saatlerinde hükümet konağı önünde bulunan Atatürk büstüne çelenk sunumu ile ve kortej yürüyüşüyle başlayan programdan kutlamalara geçildi. İki nolu çim sahada yapılması planlanan kutlamalar yağmurdan dolayı Damat İbrahim Paşa Spor Salonu'na alındı. Burada saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda açılış konuşmasını Nevşehir Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir tarafından yapıldı. Nevşehir Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir yaptığı konuşmada şu açıklamalarda bulundu.
Bugün Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlayan Kurtuluş Mücadelesi'nin ilk adımının atıldığı o gün olan on dokuz Mayıs'ın yüz üçüncü yıl dönümü, büyük bir anlam ve öneme sahip olan bugün de hepinizi en içten saygı ve selamlarımla selamlıyorum. on dokuz Mayıs Türk milletinin bağımsızlığını kazanmada ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu yolunda atılmış en önemli adımdır. İşte bu yüzden Türk milletinin vatanı ve değerleri için verdiği onurlu mücadelenin adı olan on dokuz Mayıs'ın yüz üçüncü yıl dönümüne ulaşmanın mutluluk ve heyecanını yürekten hissetmekteyiz. Sevgili gençler, geçmişini, tarihini, kültürünü bilen, özüne ve geçmişine sahip çıkan ve bunu da gençlerine aktarabilen toplumlar ilelebet yaşama hakkına sahiptirler. Bu bilinçle on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ilk bağımsızlık ateşini yakan Mustafa Kemal Atatürk ve ecdadımız Kurtuluş Savaşı'nı topyekün birlikte sürdürmüş, kazanılan bu zaferin devam etmesi ve vatanımızın kalkınması için gençlere olan güveni sebebiyle de bugünü siz gençlere armağan etmiştir. Gelecekte ülke yönetiminde söz sahibi olacak olan siz gençler, her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyulan sevgi, barış ve hoşgörü anlayışı içinde tüm sorunların üstesinden gelecek, birlik içinde hareket ederek geleceğin lider ülkesi Türkiye'yi daha güçlü bir hale getireceksiniz. Sevgili gençler, binlerce şehit vererek, sıkıntı ve yokluklar içinde büyük özverilerle kurulan Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanettir. Bu değerli emaneti yaşatmak ve sonsuza kadar korumak, gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarmak en başta gelen sorumluluklarınızdandır. Biliyoruz ki sizler Türk milletinin geleceği, yarınlarımızın teminatısınız.
Güçlü Türkiye'nin sorumluluğunu üstlenebilecek şekilde nitelikli, bilgili ve ideal sahibi insanlar olarak yetişmeniz için Gençlik Spor Bakanlığımız olarak elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Spor tesislerimiz, gençlik merkezlerimiz, gençlik kamplarımız ve yaklaşık yedi yüz elli bin öğrenciye ev sahipliği yapan yurtlarımızla birlikte her zaman sizlerin yanındayız. Bakanlığımız tarafından ilimizde yapımı başlanan ve devam edecek devasa tesis yatırımlarıyla birlikte gerek ulusal gerekse uluslararası birçok organizasyona inşallah ilimiz ev sahipliği yapacak ve devam eden günlerde sporda ve gençlikte marka bir şehir olarak Türkiye'nin en önde gelen illerinden biri olacaktır. Organizasyon demişken iki bin yirmi iki Ocak ayından itibaren ilimizde toplam yirmi bir adet ulusal organizasyona ev sahipliği, Türkiye Şampiyonası'na ev sahipliği yaptık. Yaklaşık on bin üzerinde sporcu kafilesi ilimizde misafir ettik. Onları bölgemizi doğal, tarihi ve kültürel güzelliklerini tanıttık ve tanıtmaya da devam edeceğiz. Yine ilk defa kamp eğitim merkezimiz gençlik kampına dönüştürüldü. altı Mayıs itibariyle başladı. Yaklaşık Kasım ayına kadar Türkiye'nin seksen bir ilinden beş bin gencimizi ilimizde yine bu gençlik kampında misafir edeceğiz. Geçen sene ilkine imza attığımız Sayın Valimizin de önderliğinde Hacı Bektaş Veli bir olalım, bir olalım, bir olalım gençlik buluşmaları inşallah bu sene daha geniş kapsamda yine ilimizde, ev sahipliğimizde devam edecek.
Konuşmaların ardından karate ve okçuluk gösterisi, gençliğe hitabe ve gençliğin ataya cevabı, tekvondo ve semah gösterisi, jimnastik gösterisi ve zeybek gösterisi yapıldı. Programa Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Cumhuriyet Başsavcısı İsmet Çınar, Belediye Başkanı Mehmet Savran, İl Emniyet Müdürü Ali Loğoğlu, İl Jandarma Garnizon Komutanı Albay Bahattin Murat Yakın, İl Genel Meclis Başkanı Gürbüz Dinç, siyasi parti ve S T K temsilcileri, daire müdürleriyle çok sayıda vatandaş katılım gösterdi.